Margaret Thatcher toplum yok, aile ve birey var demişti. Oysa Emile Durkheim birey yok, toplum var demişti. Her şeyin temelini teorik düşüncenin, doğa bilimlerinin, metafizik bilimlerin, hatta mantığın kategorilerinin bile toplumdan, toplumsal ilişkilerden türediğini öne sürmüştü. Bu derslerde sosyolojinin kurucusu olarak Auguste Comte'dan ve sosyolojiyi bir bilim haline getiren, yöntemini ve ilkelerini güncelleyen ve saptayan kişi olarak Durkheim'ı, Fransız sosyolojisine tepki olarak sosyolojinin kurallarını yeniden yorumlayan Dilthey'in ve Rickert takipçisi olarak Max Weber'i ele alacağız. 19. yüzyıldan evvel sosyolojiye karşılık gelen geleneksel bilim ya da bilimler hangileriydi? Aristoteles felsefeyi iki temel gruba ayırdı. Teorik felsefe, pratik felsefe. Teorik felsefe fizik, matematik ve metafizikten oluşuyordu. Pratik felsefe ise ahlak ve siyasetten. Pratik felsefenin Aristotelesçe adlandırması insan bilimleriydi. Arapçaya ilmi insi ya da pratik felsefenin karşılığı olarak ilmi ameli, toplumsal olanın, siyasal olanın bilgisi anlamında ilmi medeni adları verilmişti. Dolayısıyla çağlar boyunca pratik felsefenin konusu olan, yani insan fiillerinden kaynaklanan alanın bilgisi olmak bakımından pratik felsefe ahlak ve siyasete ayrılıyordu. İşte sosyoloji Auguste Comte'la birlikte 19. yüzyılda bu pratik felsefenin doğrudan yerini almak iddiasıyla ortaya çıktı. Bu derste Montesquieu, Tocqueville, Rousseau, biraz daha ileride Georg Simmel, Tönnies gibi sosyologlara da zaman zaman değinecek olmakla birlikte esas olarak 3 isim üzerinde duracağız. Auguste Comte, Emile Durkheim, Max Weber.